Collagen by Watsons Hydro Balance yoğun serumdan bahsetmek istiyorum bu videoda. İçerisinde otuz beş mililitre ürün bulunan oldukça etkili kolajen içeriğine sahip bir yaşlanma karşıtı serum bu. Ee, sürdürülebilir e, kağıt ambalaj kullanılması pek çok çevreci kişi tarafından da e, tercih edilme sebebi olarak gösterilmekte. Cildi nemlendirmede yirmi kat daha güçlü ve yüzde yüz vegan geliştirilmiş kolajen içeriği sayesinde, özellikle yenilenmiş formülü sayesinde Watsons marketlerde satılan en uygun ama en etkili içeriklerden bir tanesini barındıran bu serumu daha önce siz kullandınız mı? Kullandıysanız siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle lütfen paylaşmayı unutmayın. İçerisinde bulunan bileşenler sayesinde nemi hapsederken nem sebum dengesi sağlayarak cildin nemsizlik sağlamaması ama bir yandan da daha fazla yağ üretip sivilcelenmeye sebep olmaması için oldukça başarılı bir bileşen hazırlanmış. Bu sayesinde, bu sayede cilt derinlemesine gençleşirken, enerji kazanırken ve canlılık kazanırken bunun yanı sıra hiçbir şekilde ciltte yağlanma, parlama gibi istenmeyen bir etki de gözlemlenmiyor. yirmi kat daha güçlü içeriği sayesinde hızlı bir şekilde kolajen üretimi desteklerken aynı zamanda cildin yağlanmadan nemlendirilmesini ve dolgunlaşmasını sağlayan bir içeriğe sahip. Kullanan kişilerin pek çoğunun olumlu geri dönüş bıraktığı bu ürün aynı zamanda çok amaçlı bir kullanım sağlıyor. Makyajın altında cildinizi nemli tutmak için bir iki damla serumu fondöteninizle karıştırabilirsiniz. Bu fondöten olmaz da B B krem de olabilir elbette. Sabah ve akşam temizlenmiş ve toniklenmiş cildin üzerine yaklaşık olarak bir iki damla kadar kullanmak yeterli olabiliyor. Yeterli miktarda uyguladıktan sonra tamamen emilinceye kadar hafifçe cildinize masa- masaj yapabilirsiniz elbette. Dilerseniz üzerine kozmetik ürünler kullanabilirsiniz. Dilerseniz de kozmetik ürünlerinizle karıştırabilirsiniz. Ee, bu ürün aynı zamanda bir Kore markası. Bundan da bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Koreliler cilt bakımına büyük özen gösteriyor. Bu yüzden sıklıkla tercih ettiğim Collagen by Watsons markasının en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi olduğunu söylemem gerekiyor. Liste fiyatı iki yüz kırk Türk Lirası olsa da Watsons Kart ile birlikte yaklaşık olarak yüz otuz beş yüz kırk Türk Lirasına kadar alabilmek mümkün oluyor. Özellikle indirim dönemlerinde çok daha cazip bir fiyatına, fiyata sahip olabiliyor ki bu dönem benim sıklıkla stok yaptığım dönem oluyor. Söylediğim gibi daha önce eğer bu serumu siz kullandıysanız lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızdan bahsetmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.